Şu
Ne?
telefona bakayım çekiyor mu diye bizimkiler çok merak etmiştir.
Ay bir de onlar var değil mi? Of. Çekiyor mu?
Henüz değil.
İyi bari.
Biraz daha yaklaşalım da karaya.
Abi ne yapacağız biz bunları?
Vallahi polisi arayacağız, yardım isteyeceğiz.
E tabii canım. Alıp da eve götürecek halimiz yok ki arkadaşlar.
Tabii ki de eve götürmeyeceğiz ama polis de olmaz.
Ya Zeynep'ciğim dediler ya biz pişmanız memleketimize dönmek istiyoruz diye. İşte tamam arayalım polisi gelsin alsınlar onları memleketlerine göndersinler. Ya Fatih telefon çekiyordur artık. Polisi arasana bir.
Yani sonuçta ailelerini bulmada daha yardımcı olurlar. Hah, çekiyor vallahi. Kaçtı numarası?
155.
Ana geldiler. Daha aramadan geldiler. Memur Bey, polis.
Ha diğer tarafa yanaşacak.
Yani bence bu kadar heyecan yapmayın. Bir terslik var bu işte. Pek iyi değil sanki bu durum.
Burası. İyi insan lafının üstüne gelirmiş. Ben de tam sizi arıyordum.
Fırıldak gibi döndürüyorsunuz bizi. Anons yaptık size. Niye yanıt vermediniz?
Anons mu? Duymadık.
Bizim telsizimiz koptu.
Ha bizim telsiz bozuk çalışmıyor.
Şu siyahi arkadaşlar kim?
Mülteci.
Kes, kes. Ne yapıyordunuz bu insanlara siz de?
Size getirecektik. Evet adada bulduk işte size getirecektik. Arıyordum size geldiniz.
Öyle mi? Hangi adada buldunuz?
Ha memur bey biz bilmiyoruz adanın ismini bilmiyoruz ama bak bu arkadaşlar orada böyle garibanlar aç susuz böyle duruyorlardı. Biz de tekneyi alıverdik yani o kadar.
Biz de yedik zaten. Bu geminin kaptanı kim?
Benim.
Evrakları alın.
Evrak mı?
Ehliyet ruhsat abla.
Benim kaptanlık ehliyetim yok ki.
Ne?
Ne? Evde kaldı ehliyet.
Adada kaldı.
Evde.
Ha, evde kaldı ehliyet ruhsat. Dönelim bakalım.
Zaten kaptan ben değilim ya. O.
Oo. Yok canım ben de kaptan değilim. Kaptan yok ki.
Kaptan yok.
Oh, hayat size ne güzel.
Hayat güzel.
Evet. Her şeyi atlattık. Bunu da atlatacağız inşallah.
Ben oğlumu çok özledim.
<laughs> Ya ben de çok özledim. Onun o küçük poposunu ısırmayı.
Hepsi benim suçum. Allah beni kahretsin. Hapislerde çürüyeceğiz. Oğlum bensiz büyüyecek Fatih.
Ya Zeynep saçmalama ya. Niye sürekli kendini suçluyorsun? Bak geçen sefer de böyle yaptın.
Geçen sefer derken? Sus Fatih, sus!
Yok yok, lafın gelişi. Sefer geçen.
Memur Bey, bakar mısınız?
Al. Baktım işte, ne vardı?
Bizi burada niye tutuyorsunuz? Yani biz ne yaptık size? Ya Allah aşkına bir açıklama yapın artık.
Zorunda mıyım?
Ya memur bey, karım bir şey sordu, cevap versenize.
Hay Allah'ım bana sabır ver ya.
Allah'ım bize sabır ver.
Ya bir soru sorduk sadece.
Tamam Zeynep'ciğim, ben her şeyi halledeceğim, merak etme. Ya Zeynep üzülme. Kıyamam sana ya. Gel gel.
Fatih ya. Koyun can derdinde, kasap et derdinde.
Geç otur şöyle. Zeynep Taşkın. Şu tekne sahibi Yadigar Günay'la beraber mi girdiniz bu işlere?
Yok canım. Olur mu öyle şey? Halamın haberi yok ki bundan. Ya bizim de yok, hiçbirimizin yok, benim de yok. Biz sadece balık...
Ya bana hikaye anlatma kızım. İnsan kaçakçılığı ağır bir suçtur. Ya bildiklerini doğru düzgün anlatırsın ya da doğru cezaevine. O lüle lüle saçların da ağarmadan çıkamazsın oradan ona göre.
Ya benim çocuğum var, benim ne işim olur kaçakçılıkla?
Bir de çoluğum çocuğum var diyorsun. Utanmıyor musun bu işlere bulaşmaya?
Ya bunun çoluk çocuk sahibi olmakla ne alakası var?
Ha çocuğum olsa da yaparım yani diyorsun.
Tabii ki yaparım. Yani biz sadece Zeynep'e destek olmak için.
Doğru söyle. Bu işin başında şu Zeynep denen kız mı var?
Evet, Zeynep var başında. İşte biz onun hep arkasındayız onun yani. Kaptanımız o bizim.
Ha. Hepiniz işin içindesiniz yani.
Evet evet, hepimiz işin içindeyiz. Şey olarak yani, balık olarak.
Oğlum az önce tatlı işindeyiz demedin mi sen?
O da var. Tatlı işindeyiz aynı zamanda.
Ha, pis işlerini paravan olarak yani.
Baştan alabilir miyiz?
Hadi baştan al bakalım.
Şimdi ben aslında buraya pastacılık yarışması için geldim. Yani ben aslında şehir dışında pastacılık okuyorum. Şimdi bizim okulumuzda bir tane Tufan hocamız vardır. Biz onu çok severiz. Tufan Hoca bir gün bana geldi. Fadik dedi buraya gel dedi. Gittim. Fadik dedi bir tane pasta yarışması var dedi. Sen ona katıl dedi. Ben de tamam dedim. Hatta bana pastacılık sanatı hakkında bir kitap verdi. Ben o kitabı baştan sona yuttum bitirdim. Sonra orada bir tarif gördüm. O tarifi çok beğendim. O tarifi geliştirdim. Onun bin bir çeşit versiyonu yaptım. Sonra fark ettim ki aslında pastalara çok fazla yumurta koyuyorlar. Halbuki o kadar yumurta koymaya hiç gerek yok. Ben de yumurtaları eledim. Onun yerine özel gizli bir şey koydum. Ama onu şu anda size anlatamam. Anlarsınız beni değil mi? Bu meslek sırrı memur bey. Sonra ben valizimi odama koydum. Şaziment'e annem nerede dedim. Şaziment dedi ki annem Yadigar ablalarda dedi. Annem niye Yadigar ablalarda Şaziment dedim. Dedi ki Zeynep Amerika'dan dönmüş dedi. Ne dedim, Zeynep Amerika'dan dönmüş mü dedim. Valizi attım ve ayağımın tozuyla Yadigar ablalara gittim. Kapının önünde durdum, zile bastım. Zili Zeynep açtı, birbirimize baktık. Canım benim, sarıldık. O kadar özlemişim ki onu. Sonra Yadigar ablayı gördüm. Bana tam 3 defa uy Fadik, uy Fadik, uy Fadik dedi.
Ya yeter be! Manyak mısın sen ya? Bu ne kardeşim? Alın bunu ya.
Ama memur bey ben daha doğru düzgün anlatamadım ki anlatacağım.
Ya yeter! Daha ne anlatacaksın? Al, al bunu al.
Ben birazcık anlat.
Ya hadi. Manyak mıdır nedir ya?
Ya ben aslında Fadik için gelmiştim. Ya öyle balık tutmak falan çok bana göre şeyler değil. Ya ben kaslardan ziyade daha çok zekasını kullanan tiplerdenim. Ama o mültecileri zombi sandığım zaman hayatım boyunca beklediğim doğru anın geldiğini düşünmüştüm. Ama kısmet değilmiş. Ya düşünsenize ya gerçek olsaydı? İşte o zaman muhteşem bir macera yelken açacaktım. Alacaktım Fadi'yi de yanıma. Böyle dünyanın sonu gelene kadar zombi kovalayacaktık.
Ne diyorsun lan sen? Değişik.
Alacaktım yanıma Fadi'yi, zombi kovalayacaktık.
Alın bunu. Gönderin psikolojik muayenesi yapılsın.
Ne dedim ben ya, bir şey demedim. Zombi kovalayacaktık dedim.
Vallahi bütün bu olaylar benim de psikolojimi bozdu. Yani sonuçta biz gayet de kendi halinde iyi insanlardık. Sonra işler sarpa sardı. Yani bu olaylar buraya nasıl geldi hiç anlamadım. Yemin ederim sabahtan beri baktığım her yerde zombi görüyorum.
Bunu da al. Al bunu da. O zombicinin yanına ekleyin, bunun da muayenesi yapılsın.
Zombici mi? Zombici mi? Kim o zombici?
Bu polislerin hiçbirimizin bilmediği, duymadığı, aklımıza bile gelmeyecek sorgulama yöntemleri varmış.
Fadik, beynin yansın ya. Şu dört duvar arasında aklına soktuğun şeylere bak. Düşünme böyle şeyleri.
Of! E ne yaptılar o zaman bunlar bu çocuğa? Ha? Ne yaptılar Ertan'a?
Ya kızım öldürecek halleri yok ya.
Kalem.
Bu ne lan?
Göz kalemi.
Sende ne iş var bunun?
Bilmem. Benim hayalim değil.
Bir iki değil. Matkap. Daha büyük matkap.
Ne yapacaksınız onunla?
Kalbini sökeceğim. Çünkü bu kalp Zeynep'i hak etmiyor.
Ya sen niye böyle manyak manyak şeyler düşünüyorsun? Fatih psikopat mı?
Zeynep niye öyle diyorsun? Adamın kalbinden senin aşkını söküp almak için pekala da öyle bir şey yapmış olabilir.
Sana hayatımızdan çık demiştim. Testere.
Yapamaz ki Fatih öyle şeyler. Kan tutuyor onu. Ay.
Ya Zeynep'ciğim ya. Ne kadar yumuşak, ne kadar naif hayaller kuruyorsun. Fatih gibi kahraman bir çocuğu böyle boş hayallerle harcıyorsun gerçekten. Hayal gücün sıfır, otur.
Senin hayal gücünden iyidir Fadik. Psikopat. Kahramanmış. Senden korkuyorum artık ha.
Tabii kahraman. Tabii kahraman.
Tamam sakin ol kahraman.
Ya keşke gerçekten zombi olsalardı. O zaman kafalarını çıkarabilirdik.
Ya Fatih bir şey yapsana ya, kurtar bizi buradan, çıkar bizi.
Ya her şeyi ben mi düşüneceğim? Biraz da siz düşünün.
Allah Allah, bu hikayenin kahramanı sen değil misin? Ha?
Yok ya. Yumurtalar sıkışınca nerede bu hikayenin kahramanı? Oldu. Yok size kahraman mı kahraman? Hem bütün bu olanlar sizin tekneyi mazotsuz bıraktığınız için geldi başımıza.
Evet. Oo, sen hala orada mısın ya?
Oradayım tabii.
Ya enişte ya hani bu adamlar bizim ifademizi alacaklardı, sonra bizi salıvereceklerdi, her şey kapanacaktı falan ya.
Ya ne bileyim Orhan, bana niye soru soruyorsunuz? Sormayın bana soru falan.
Buldum.
Ne?
Tünel kazalım.
Güzel. Salak bu çocuk ya. Vallahi gerizekalı bu çocuk yani olmamış.
Orhan, kalbimi kırıyorsun ama. Al, kırdın işte, kırdın.
Ha, memur bey amca. Bakar mısınız?
He, baktık işte. Ne vardı?
Bizi ne zaman bırakacaksınız?
3 vakte kadar bırakırlar sizi.
3?
3 saat, 3 gün, 3 ay, 3 yıl. Bu böyle uzayıp gider.
Memur bey kardeşim bakın. Benim o süre zarfınca burada kalmam mümkün değil. Benim bir çocuğum var evde.
Onu bu suçu işlemeden önce düşünecektiniz. Çoluklu çocuklu kadınsınız. Böyle işlere bulaşmaya utanmadınız mı siz he?
Yahu biz bir suç işlemedik ki.
Uy, o halasının bir tanesi. Hiçbir suçu yok onun.
Ailesiniz bir de he?
Evet aileyiz. Bu benim halam, o benim kocam, yeğenim, görümcem, kankam.
Ailece çete kurmuşlar. Bir de güzel anlatıyorlar arkadaş ya. Edepsizliğin de bu kadarına pes yani ha.
Ya ne çetesi, biz bu arkadaşlar adada mahsur kalmıştı, onları kurtardık, açlıktan ölüyorlardı.
Evet.
Anlat. Biz de yedik. <laughs>
Ya ne yedin?
Yahu!
Ya.
Merhaba Günay.
Merhaba Günay.
Anne, Mukaddes, kaçakçıları getirdim.
Ah yavrularım, bir tanelerim, canlarım. Ah ah nedir bu başınıza gelen sizin? Ah güzel kızım. Hoş geldiniz. Canım gelinim, hoş geldin evine, hoş geldin yavrum. Nasıl? Canım bir tanem torunum. Canım bir tanem.
İyiyim, iyiyim anne.
Benim Allah'a çok şükür. Canım bir tanem yavrum, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz babaanne, iyiyiz. Merak edecek bir şey yok.
Çok şükür.
Anne dur.
Ay çok iyiler.
Artık hep birlikte olduğumuza göre dünürleri arayayım. Akşam birlikte bir kutlama yemeği yapalım ha.
Aa, çok iyi olur, çok iyi olur. Ayol dünürlere ne gerek var? Aa, biz böyle güzelce ailece gider <laughs> dışarıda yemeğimizi yeriz ayol.
Olur mu öyle şey Mukaddes? Ben Şevket'i arıyorum.
Ben de müsaadenizle bir Selim'e bakayım. Çok özledim de oğlumu.
Aa, tabii yavrucuğum.
Ben de bir duş alacağım.
İyiyim, iyiyim anneciğim, iyiyim. Tamam. Ben de bir oğluma bakayım.
Oh. Ben de bir bakayım.
Ne? Düğün akşamı neler olduğunu biliyorum. Ana! Ne oluyor ya? Ha, fotoğraf da var. İşte şimdi bittim. Nasıl acıkmışız ya?
Şu kırmızı üzüm var.
Al.
Zeynep tuzu uzatır mısın yavrum? Hı.
Al halacığım.
Sağ ol.
Günay var ya kızım bir gün oldu ama yemeklerini acayip özlemişim ya.
Ya kızım yavaş yavaş boğulacaksın.
Sen kendine bak.
Sevgili dünürlerim, bizi kırmayıp davetimize icabet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ayıp ettin Fehmi. Bizde davete icabet etmemek olmaz ya.
Ben de hazır herkes buradayken hepinizden tek tek çok özür dilerim başımıza gelenlerden dolayı.
Bunu bir özürle atlatabileceğini zannediyorsan yanılıyorsun Zeynep. Bunu hiç unutmayacağım. Ulan millet babasının arabasını kaçırır, bizim kız babasının teknesini kaçırıyor ya.
Abi Zeynep ha bu kadarcıkken de kaçırırdı tekneyi, unuttun mu?
Öyle mi? Benim niye haberim yok?
Hala?
Şaka ettim da şaka ettim.
<laughs> Şaka.
Ha madem kaçırdın, teknenin teçhizatına bakaydın. Efendim mazotu var mı ona bakaydın. Ya deniz hata affetmez, anladın mı?
Haklısın baba. Kabul ediyorum, bunu da beceremedim. <laughs>
Neyi beceremedim? Bir kere benim reis karım iyi bir denizci reis babacığım.
Yok ya.
Güçlü, otoriter, sinirli. Hık demiş, senin burnundan düşmüş sanki.
Uy.
Olacak o kadar canım. Kimin kızı? Babasının kızı.
Onu diyorum ben de.
Ay kızım da kızım, kızım da kızım.
Ne var bunda bu kadar büyütecek?
Zeynep'ciğim, bundan sonra benim yatımı da kaçırabilirsin hayatım. Ama bir şartım var, radarına, telsizine, yakıtına dikkat edeceksin.
Tamam, bir direkt ben ilgileneceğim babacığım.
Yok yok yani ben bundan sonra bir sürü öyle balıkçılıkmış, oymuş, buymuş herhangi bir işle uğraşmayacağım. Evde oturacağım, çocuğumla ilgileneceğim, ona bakacağım.
Kim? Sen mi evde oturacaksın?
Evet vallahi ben evde oturacağım.
Hiç sanma.
Annesi evde oturacaksın da. Çay mevsimi geldi. Rize'ye gidip çayları kim toplayacak?
Doğru.
Hı?
Kız unuttun mu? Bizde av mevsimi biter, çay mevsimi başlar.
Fehmi Bey, Fehmi Bey, bunu görmeniz lazım.
Neyi kızım?
Televizyonu.
Şekercizadeler insan kaçakçılığı yaparken suçüstü yakalandı. Kısa bir süre önce Şekercizadeoğlu Holding'in başına geçen Fatih Şekercizade ve eşi Zeynep Şekercizade'nin halası Yadigar Günay'a ait olduğu bilinen
Babaanne, Günay, Niyazi Bey'i ara. Çabuk, çabuk, çabuk.
Hadi bakayım.
Kolonya da getir Günay.
Günay kolonya.
Su da getir de.
Şekercizadeleri aramak üzere dün gece saatlerinde bir çalışma başlatmışlardı.
Hiç sorma Fadik. Haber burada bomba etkisi yarattı. Herkesin de canı sıkıldı haliyle. Duyarsız insanlar ne olacak?
İnanamıyorum. Ay kıyamam size ya. Of çok fena ya. Ay Gülsüm Hanım ne kadar üzülmüştür, ne kadar kötü olmuştur ya.
Kızım sorma ya. Kadın küt diye gitti. O kadar korktuk ki. Fadik, Gülsüm Hanım kendine geliyor. Kapatmam lazım. Konuşuruz sonra.
Tansiyon düştü mü?
Tansiyon düşmesi için iğne yaptım. Şimdi birazdan daha da iyi olacak. Endişe etmeyin.
Teşekkürler Niyazi Bey.
Fatih.
Efendim babaanneciğim.
Bu meseleyi bir an önce halledin. Adımıza böyle bir lekenin sürülmesine izin veremeyiz.
Sen hiç merak etme babaanneciğim. Ben her şeyi halledeceğim.
Ben sizi geçireyim, buyurun.
Teşekkür ederim.
Bu nasıl bir iştir beyefendi? Siz önünüze konulan haberin doğruluğunu araştırmaz mısınız? Teyit etmez misiniz? Bu nasıl bir yayıncılık anlayışıdır? Ailemle ilgili böyle bir haberi nasıl yayınlarsınız?
Fehmi, bağırarak söyle, bağırarak sizi mahvedeceğim de.
Ay başım çok ağrıyor. Günay nerede ağrı kesici?
Bakın beyefendi, size yarına kadar mühlet veriyorum. Yaptığınız bu hatayı telafi edin. Aksi takdirde sizi dava edeceğim ve bu yapacağım şeylerin en hafifi olacaktır, kuşkunuz olmasın. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Fatih, annem.
Hah. İyi babacığım, iyi.
Ya Fehmi anlamamıştır adam. Gel sen bir daha ara, bir daha anlat adama durumu.
Ha alo Mete. Ha gördüm kardeşim, görmez olur muyum? Onun için aramıştım. Ya kanka bu internetteki haberleri falan hepsini silebilir misin? Evet, evet, evet hepsini. Ya işte prim yapmak adına kafalarına göre uyduruk uyduruk saçma sapan haberler yapıyorlar. Tamam.
Fatih sildir onları, sildir. Hepsini silsinler.
Tamam kardeşim. Anne sildiriyorum işte.
Günay!
Ya niye bağırıyorsun?
Başım ağrıyor.
Kız niye like'lıyor ya Fatih'in fotoğrafını? Fatih, ne oldu? Var mı gelişme?
Yani işte gazetelere, televizyonlara konuştuk, açıklamayı gönderdik. Şirket avukatlarıyla da görüştüm. Haberi düzeltmezlerse dava edeceğiz.
Ay işe yarar inşallah ya.
Olur olur. Ya Zeynep, o kadar yorgunum ki şu yatağın içine girelim.
Hı.
3 gün, 3 ay hiç çıkmayalım yatalım olmaz mı?
Ne olmaz?
Hiç çıkmayalım yatalım olmaz mı?
Ay yok Fatih. Yani sen istediğin kadar uyu ama bu vicdan azabıyla benim gözüme bir damla uyku dahi girmez. Mümkün değil yani.
Ne oldu yine?
Ay ne demek yine ne oldu? Daha ne olacak Fatih ya? Benim yüzümden olanlara bakar mısın? Ya Gülsüm Hanım'a bir şey olsaydı?
Ya Zeynep'ciğim olmadı ama. Babaannem gayet iyi olmadı, olmayacak da. Ya kimse seni suçlamıyor. Sen böyle kendi kendine.
Bir daha düşün istersen ha?
Ya sen annemi sayma. Vallahi dolar yükselse o yine de seni suçlar.
Yükseliyor zaten dolar sürekli.
Zeynep,
Hı.
ben seninle geçirdiğim her dakikada, her saniyede, aklına gelebilecek bütün zaman birimlerinde o kadar mutluyum ki. Ya bir insan nezarethanede yanında sevgilisi var diye mutlu olur mu? Ben mutlu oldum.
Ya Fatih.
Gel gel hadi. Hiç sağlıklı değil. Bu durumu bir an önce çözmemiz gerekiyor.
Çözüldü bu sorun. Moralim yerine geldi. Artık uyuyabilirim. Oh.
Dudaklarım kurudu ya. Şuna bak, soyulmaya başladılar.
Ah, Zeynep, benim her yerim ağrıyor.
Ay benim de ya.
Ben yarın bir masaj salonuna gideyim, güzel bir masaj yaptırayım.
Masaj salonu mu?
Hı?
Mutlu son olanlardan mı?
Evet, sonu mutlu bitiyor. Rahatlayıp çıkıyorum işte.
Yok olmaz, gidemezsin. Ben sana masaj yaparım, gel.
Gerçekten mi?
Evet evet hadi gel. Ne yapıyorsun?
Soyunuyorum.
Sen böyle her masaj dendiğinde soyunuyor musun hemen?
Ha, direkt soyunuyorum.
Yok bir daha sana masaj salonu falan. Ayrıca ben soyunmana gerek yok. Üstten yapıyorum. Gel. Hayat.
Ya ne yapıyorsun?
Sus.
Ya çocuk mu kandırıyorsun Zeynep ya?
Ya bak gör şimdi benim yapacağım masaj çok özel bir masaj.
Ya öyle üstten üstten olur mu bunun?
Aa bir dur, bu ayı masajı.
Ya
Bak şimdi. Üstünde bir ayı yürüyormuş gibi düşüneceksin, tamam mı?
Zeynep ne yapıyorsun?
Ama sen şu an kendini çok kasıyorsun Fatih. Ben yapamıyorum.
Ya ağrıyor çünkü.
Rahat bırak ya. Bak şimdi nefes al, tamam mı? Ver şimdi nefesini. Tamam.
Ah!
Nasıl? İyi değil mi?
Kaburgam kırıldı.
Kırılmaz, kırılmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.